2015'te öne çıkacak sektörleri 2014'ten çok farklı görmüyoruz. Yani Borsa İstanbul için ana yoğunlukta olan sektör bankacılık sektörü. Bankacılık sektöründeki hareketlilik Borsa İstanbul'u bir yerden bir yere götürüyor, olumlu veya olumsuz anlamda. Çünkü banka hisselerinin çok ciddi bir ağırlığı var. Şimdi biz 2015 için Fed'in hafifleyen baskısından, petrol fiyatlarının pozitif etkisi dolayısıyla enflasyonu düşürücü etkisi dolayısıyla bir faiz indirim beklentisinden bahsediyorsak bu durum banka hisseleri için iyi bir haberdir. Ellerindeki bono portföy açısından veya diğer maliyetler açısından bir kar marjı yaratacaktır. Bu durumda borsa endeksinde bankalar tarafından kaynaklı bir destek bulmak mümkün. Zaten Borsa İstanbul dediğimiz zaman, endeksten bahsettiğimiz zaman yoğunluklu olarak dolaylı yoldan banka endeksinden bahsetmiş oluyoruz. Eğer Borsa İstanbul'a yatırım yapmayı düşünenler varsa muhakkak bankacılık sektörünü bir kenara koyup ilk planda onu incelemeleri gerekiyor. Belki ikinci planda çimento sektörü gibi hem borsanın sıkıntılı olduğu dönemlerde defansif olmasını bilmiş hem de ülkenin büyümesinin yakalandığı dönemlerde gayrimenkul sektörünün malum potansiyelinden dolayı iyi bir ivme yakalamış sektör cazip olabilir. Gayrimenkul sektörü yaz aylarında 2014'te biraz sallantı yaşamış gibi oldu ama son gelen rakamlarda da hala canlılığın bir miktar devam ettiğini görüyoruz. Çimento sektörü her zaman her dönemin hem muhafazakar anlamda yatırımcılar açısından güvenli bir sektör hem de Türkiye'nin büyüme potansiyelini hesaba katan yatırımcılar için güzel bir alternatif olabilir.